Sevgili seyirciler, bu videomuzda biliyorsunuz ki kelimedeki ihtimaller seri, yani dizi konuşmalarımdan da bu konuşmamda size rakamlardan bahsetmek istiyorum. Ama rakamlarla ilgili ilginç bir konuya da değeceğim. O da koronavirüsü hakkında. Sadece gündemde olduğu için değil, çok enteresan bir şekilde dikkatimi çekti bazı konuları. Onları sizinle paylaşmak istiyorum. Söylediklerimin hepsini mutlak saymıyorum. Zaten bölümün de başında bu var. Kelimedeki ihtimaller. Hatta yani bu ihtimallerin kendisi temelinde de rakamlar vardı. Yani eğer ihtimal sayıyoruz, demek ki 1, 2, 3 ihtimal veya bir çok ihtimal. Orada rakam ve sayılar vardı. Ben çok yakında bir kitabım çıkıyor. Bes, yani Huruf-i Cavidan. Kur'an-ı Kerim'in yeni kodlarını adlandırabiliriz. Değişik bir açıdan bakmışız Kur'an-ı Kerim'e. Biraz da abced alfabesiyle de ilgili konular vardı. Gelen videoda zaten rakamın kendisini çok dakik ele alacağız. Dakik derken yani gücümüz kadar rakam nedir, sayı nedir? Zaten biliyorsunuz sayılar rakamlardan oluşuyor. Mesela eğer 19 var ise 19 bir sayıdır ama 1 ve 9 rakamlardan oluşmaktadır. Ve size yine rakamların çeşitlerinden bahsedeceğim. Orada birkaç çeşit rakamlar var. Fakat bugün size rakamlarda giriş olarak enteresan bir konuda size bahsedeceğim. Yazılarımda da var. Bir şeyler de size için not aldım. Ve bu konumuza da alakası var. Dediğim gibi koronavirüs ve ondaki rakam meselesini bugün ele alıyorum. Kastım yorum değil, sadece dikkatimi çeken bu konudur ve bu konuda da zaten ahkam kesmiyorum. Ama beni çok etkiledi bunu düşünerek ki yani koronavirüsün rakamı 19 olmasına dair bir dikkatimi bir şey çekti. Şimdi sizinle onu paylaşıyorum. Enteresan bir giriş yapacağım burada.
O da Kur'an-ı Kerim'de Müdessir Suresi'dir. Bakın, bir sureye çeşitli yorumlar var. Mesela birisi diyor belki bu sure veya Ya eyyuhel müdessir birisi için gelmiş. Ben onlarla işim yok. Bunlar hepsinde doğruluk payı vardı. Ve kastım da söylediğim gibi ben yorum yapmak istemiyorum. Sadece aklımı kurcalayan bir şeyler var. Ben çalıştım, düşündüğüm veya fikirleştiğim, daha doğrusu fikirleştiğim tabloyu sizinle paylaşmak istiyorum. Nasıl ki böyle aklıma gelmiş veya bende oluşmuş, sizinle paylaşayım ki buradaki enteresan şeyleri siz de duyun ve siz de fikredin ve bu puzzle'ları bir araya koymakla belki bir şeyler ortaya çıkabilir. Ben gece bunları düşünürken Müdessir Suresinde bu konular dikkatimi çekti. Birincisi başlıyor ki Müdessir düzen sıralamada 74. surede. Ey elbiseyle başını örten. Ben hızlı okuyayım, sonra onlara açıklama yapacağım size. Kafamı ne kurcalamış. Kalk, uyar ve elbiseni temiz tut. Kötülükten uzak dur. Ben biraz harmanlamışım sureyi. Şimdi 19'a gelecek ya. Koronavirüsün 19'una bakın görün, çok enteresan konular çıkacak burada. Bana öyle geliyor. Belki siz dinlersiniz, hiç alakası yok. Sorun değil. Saygı duyuyorum falan. Ama bana çok enteresan geldi. Dediğim gibi çok heyecanlandım. Kötülükten uzak dur. Rabbin için sabret. Yani sanki gerçekten şimdi devamını okuyacağım. Sanki bu günleri birisi görmüş, farklı bir yorum yapmış. Dediğim gibi farklı şeyler de çıkabilir. Her cümleden bir kere de söyledim ki Shakespeare'in bir paragrafını okuyorsun, 10 kişi okuyor, 10 tane yorum yapıyorlar. Mesela o değil ki gerçekten bunu Shakespeare bu onun da aynı zamanda söylemiş. Ama bir cümleden ne kadar yorum çıksa o cümlenin derinliğini daha fazla gösterir. Rabbin için sabret. 7. ayet. O boru çalınınca.
Yani orada Sur İsrafil diyor olabilir. Yani bazen de yorumlarda da öyle yazmışlar. Fikirleşti ve biçimlendirdi. 19'a geliyor. Fikirleşti ve biçimlendirdi. Yani bir olay vardı ki üzerinde düşünülmüş. Ben düş kelimesiyle tam da muvafık değilim de fikirleşmiş diyeyim de. Yani bir konu var burada, ona vurgulamak istiyor. Fikirleşilmiş, yani dizayn yapılmış ve biçimlendirilmiş bir söz vardı orada. Ölüm olsun ona nasıl biçimlendirdi? Orada ölüm olsun ona hemen 19. Ayette çok enteresan. Yani bu ayetlerin sayısı da enteresan. Fekutile keyfe kadder. Kadr Şems'in konusunu da söyledim. Leyletül Kadr'da. Kadr təyin etmek, ölçmekti, biçimlendirmekti. Ölüm olsun ona nasıl biçimlendirdi? Katlettirdi yani. Orada çünkü fekutele var. Sonra öldürdü. Ölüm olsun. Çok yakında onu segere düşüreceğiz. 26. Ayet. Ve ma edrake ma seker. Siz ne idrak edersiniz ki seker nedir? 1400 sene önce. Yakar, bitirir de bir şey bırakmaz bedende. Yakar, bitirir de bir şey bırakmaz. Ona 19 var. Onda 19 var, ona 19 var. Yani bazılar altında yazmışlar ki 19 memur, 19 azap melekleri. Böyle bir şeyler var yani. Bu açıdan bakında da farklı şeyler ortaya çıkabiliyor. Her açıdan yani bir kere de belki biri bunu tamamen farklı bir konu üzerinde açıklar. O da şayanın dikkat.
Tos'ate eşer. Onda 19 var. Aya yemin olsun 32. Andolsun çekip giderken geceye. 33. Ve ışıklanıp doğarken güne. Sübh. Yani sübh sözü de var zaten. 34. Ayette. Sübh biliyorsunuz biraz da zafer anlamına geliyor. Yani kurtuluş anlamına geliyor. Ve bu büyük hadiselerden biridir. Bu büyük hadiselerden biridir. Bakınız buraya kadar çok sorunlar olmuş. Mesela veba gelmiş, taun gelmiş, büyük savaşlar olmuş filan. Ama dünyanın her yerini bu kadar kapsamamış yani. Ona göre bu büyük hadiselerden biridir. 35. ayet 36'da diyor, beşeri uyarır. Beşeri uyarır yani uyarıcıdır, münzir. Uyarı yani bir öğüt var, bir ibretlik bir şey vardı yani burada. Gördünüz temizliği de orada vurgulamış. Elbiseni temiz tut. Bu biliyorsunuz tasavvufta farklı şeyler de der. Yani elbiseni beşeri örten nefsi olabilir. Ama burada elbiseni, kıyafetini temiz tut. Kötülükten uzak dur. Yani izole meselesi vardı. Bilmem, böyle aklıma geldi. Yani dedim belki akıllı insanlar belki buradan ilham alır. Ben bilmiyorum. Gücüm yetmiyor o kadar. Ama belki birisi okur da farklı şeyler çıkıyor. Çünkü burada rakamlar falan çoktur. Sorarlar sizi cehenneme sokan nedir? Yani bu hale. Burada çok enteresan bir, çok tüylerim ürperdi yani. Sorarlar size bu cehenneme sokan nedir? Bakınız bir tane bireysel meseleden bahsediyor. Bu bireysel mesele sıçrayacak, sosyal bir konuya dönüşecek. Derler bizde salat yoktu. Bizde beden itaati. Bizde hele namaz diyorlar da salata. Ama bizde diyor salat yoktu. Siz salatı kendiniz düşünün, beden davetidir, beden hareketidir.
Bir şey için, birisi için bir şeyler yapmak eylemi diyebiliriz selata. Bakınız buradan 40. Ayetten derhal geçiyor 44'te iki tane neden söylemiş bu konuya. Diyor ki sizi bu cehenneme sokan nedir? Onlar derler ki biz selat yok idi bizde ve miskin ve yoksulları doyurmadık. Enteresan yani. Birbirine bağladığımızda selat olmadığı için neyi kaybediyorsun? Yarlığı kaybediyorsun, paylaşmayı kaybediyorsun, insanı unutuyorsun. Hemen yanı başında mesela Avustralya'ya bakanda o boyda orman yandı ama Avustralya'nın kuzeyine baktığımızda hala ilkel insanlar var ki okulları yok orada halen. Değil mi Besta? Okulları yok. Afrika sömürüldü. Siyasiden bahsetmiyorum burada, sadece gerçekten bu sıçrayış benim için çok enteresan geldi. Selat yok. Yani insan kendi şuuruna değer vermiyor, kendi ruhuna değer vermiyor. O kadar maddileşmiş ki sadece hayatın akışıyla yaşıyor, ömür sürdürüyor. Ona göre diyor ki bu cehennem. Başka şeylerde başka sorunlar olabilir ama diyor ki bu cehenneme sokan size nedir? İki tane meselesi selat yokudu ve miskin ve şeyleri doyurmadık. Hatta bazı yerde çok komik bir şey gördüm bu yorumlarda. Miskinler yazmış ki <laughs> dervişlerin karnını doyurmadınız. Miskinle dervişin çok farkı var. <laughs> Enteresan şeyler. Ağızlarına da geliyor yazıyorlar. Anlamıyorum bunu. Yani acaba bu korona virüsü inşallah çok korunmakla, kendimizi temiz tutmakla, kötülüklerden uzaklaşmakla inşallah atlatabilsek, bu konuyu yine mi unutacağız? Yani kaç zaman sürecek bunu yine insan olalım, insan bu anlamdaki unutalım, nisyandan geliyor ya insan, hem ünsiyetten geliyor, kökleri aynıdır. Unutacak mıyız bunu? Ben bundan korkuyorum. Yani bu kadar ibretler var, bu kadar işaretler var. İnsan, güzel insan bunlardan ibret alır bence. Güzel insanın hayatında arayış var. Dikkat eder tüm hareketlerden, belki bir şeyler öğrenebilir. İnsanlar neden belgesele bakıyorlar? Neden tarihe dönüp bakıyorlar ki? Bir şeyler öğrensinler ki gelecekleri güzel olsun.
Acaba buradan fatihler mi çıkacak? Biz yendik, biz filan olduk filan. Yine mi? Yani zor bir şeyler. Ben anlayamıyorum. İnsan her zaman ziyankarlıktadır. Maalesef inanıyorum ta illa makamına ki meğer o kesler ki. Oo. Evet. Evet, bu bir hatırlamadır. Başı başına bir savaş ya bu sure. Ya ben çok korkuyorum. Bunu okudum. Gece uyuyamadım. İnanın gözlerime baksanız çek bir gözler. <laughs> Sabaha kadar uyuyamadım. Bu sonu güzel olacak diye biraz tebessüm ediyorum, gülüyorum. Surenin sonu çok güzeldi. Evet. Evet, bu bir hatırlamadır. Kim isterse ki hatırlasın. Cümlenin güzelliğine bakın ya. Bu bir hatırlamadır. Sen saymasan, şimdi bana bakarsan diyorsan ki adam 20. yüzyılda oturmuş, Kur'an-ı Kerim diyor, böyle falan ya. Sen tabii ki hatırlamıyorsun. Çünkü şeyinde, yeteneğinde yoktu yani, hard diskinde bile yoktu ki bir şeyler <laughs> hatırlayasan ki ulan sen bugüne ait değilsin sadece. Bir uzun tarih sende yaşıyor. Kainat sende yaşıyor. Senden işim yok. Sen ne istersen söyle ama onlar ki yoğurttan tüy çekebiliyorlar. Onlarla işimiz var. Onlar ki hikmeti cümlelerin arasından çıkarabiliyorlar. Ondan sonra bu zaten Kur'an-ı Kerim'de sayağı odur, tarzı odur. Diyor ki kim isterse ki hatırlasın. Tabii ki sen istemesen otomatik sen hatırlamayacaksın ki ne olmuştu yani. Demek bunlar tarihin hafızasında yazılmış, zaman boyutunda da yazılmış. Ay nasıl fotonlar hızlı gidip gelebilir. Uzun hikaye. Tamam, burada bir ters köşe yapmış Kur'an. Diyor ki ibret ve öğüt alamazlar meğer Allah isterse. Zamanda bizden önde ya, her şeye hakimdi. Zaten biz yarın ne yapacağımızı biliyorlar. Zaten orada bir enteresan bir şey vardı. Zaman oyunu var. İbret ve öğüt almazlar. Meğer Allah isterse. Ve senin iradene bağlıdır. Sen ibret alırsın, bu konulardan öğüt alırsın. Ben getirdim bu koronavirüsün üzerine. Tamam mı? Belki bahane ettim aslında bunu konuşmaya. Ben böyle anladım ki ya bu 19 seger nedir ya? Döneceğim oraya biraz. Hı. İbret ve öğüt almazlar. Meğer Allah isterse O sakınanların ehli ve bağışlayanların ehlidir. Buranı dedim, güzel bir şey geliyor sonunda. Merhamet var, merak etmeyin. Yeter ki biz dikkate alalım. Yani bana bir şey olmaz değil de gerçekten dikkate alalım. Yine o sakınanlar ehli dikkat ediyorlar, sakınıyorlar, rastgele yaşamıyorlar, bir programla yaşıyorlar, bir şey veriyorlar ki, uyarı veriyorlar ki atıyorum çıkmayın dışarıya veya bir şeyler diyorlar. Hepimiz uymamız lazım. İster buna mühendis olsun, doktor olsun, sanatçı olsun, yaşlı olsun, genç olsun fark etmez. Hepimiz uymamız lazımdır ve bağışlayan ehlidir. Yani o öyle bir bağışlayan zümresindedir Cenab-ı Hak, Hazreti Hak. Bu güzeldi. Size bazı bilgiler de aktarayım burada. Söylediğim gibi BES alfabesinde, alfabesi derken BES dizilişinde de bir kitap dediğim gibi çıkıyor. Orada da biraz kodlarla ilgili bir şeyler var. Orada bu kod 7, 11, 2 üst üste 20 diyor. Seger 30. ayettedir. Seger nedir gerçekten? Bunu sorguluyor. Ve ma edrake ma seger. Biraz bakmamız lazım. Bence sonu ışıktı. Çok güzel bir şey var. Bu sureden çıkardım. Dediğim gibi farklı bir yorumlar da çıkar sureden. Ben yorum yapmadım. Bana çok enteresan geldi. Seger ve hatta bu 19 üzerinde bayağı çalışmalar da yaptılar. Sayın Edip Yüksel Bey de bu konuda yapmış. Ben de kitabı okudum. Enteresan fikirleri var. Ben de bu konuda çalışmışım. Dediğim gibi bəs çıkıyor. Hatta Risale-i Cavidan'da da buna değmişim. Sadece ricam budur ki gerçekten çok dikkat edelim. Sadece biz değiliz. Bana bir şey olmaz değil. Sana bir şey olsa diğerlerine bir şey olur. Bunu çok dikkate almamız lazım. Çok enteresan bir dünya genelinde. Hani derler ya bu siyasi oyundu. Yani o onu yapmış, bu bunu yapmış. Ben mesela 19 koronavirüsteki 19 rakamın işim yoktu ki mesela orada onun yapısında mı 19 tane bir şey mi var veya birisi böylesine vermiş ki olmaz öyle falan. Nasıl olsa da o rakam o virüsün yanında durmuş. Ve o rakam beni götürdü, getirdi bu Şuura, yani bu aklımı düzenledim, böyle bir şey ortaya çıkardım. Belki insanlar bu vasıtayla da bir şeyler yaparlar ve belki de biraz iman sayesinde de kendi temizliklerini korurlar. Sorun değil kim yakalanar buna, hiç belli değil ama genel olarak bu beladan dünya kurtulması lazım ve ben çok buna pozitif bakıyorum. Kesinlikle insan her şeyi zaferine ulaşacak. Çünkü Hazreti Hak kendi nefesinden üfürmüş ve bizim büyük bilim adamlarımız, doktorlar, laboratuvarlarda, hatta filozoflar, herkes el ele vermiş aslında. Bir televizyona çıkıp konuştuğu zaman bir filozof, bir psikolog, bir tabip, bir biyoloji mühendisi, her biri hakikaten çalışıyorlar. Hem halkın moralini tutsunlar. Mesela yalan deyip demekler değil. Bazı şeyleri morali tutsunlar ve insanlara da yardımcı olsunlar. Ben inanıyorum insanın zaferine. Ben inanıyorum ki insan bu işi yapacak. Çünkü Hazreti Hak bu vaadi de bize son ayetinde Müdessir suresinde vermiş. Gelen videoda rakamı ele alacağım. Rakamlarda bir nedir, vahid nedir, ehad nedir, bir nedir, tek nedir ve buradan yola çıkaracak inşallah güzel bir şeyler sizin için sunacağım. Çok teşekkür ederim. Kendinizi koruyun. Hani şimdi sembol olmuş ya, bir şey gördüm, fotoğraf gördüm, çok güldüm. Yazmış sırası değil gelme. <laughs> Mevlana maske takmışlar. Ona göre kendinizi koruyun, temiz tutun ve inşallah çok yakında bu seger, bu kara bulut ve bu saldırı inşallah sona erir ve ibretli yaşarız. Teşekkür ederim.